Yukarıda öncüllü ve 5 seçenekli bir sorunun yer aldığı kağıt verilmiştir. Kağıt üzerinde işlemler yapılıp silinirken yukarıda verilen şekilde yırtılmış olup diğer seçenekler görünmemektedir. Yani sadece A ve B seçeneği görünüyor. Buna göre C, D ve E seçeneklerinin en az birinde ikinci öncülün yer alma olasılığı kaçtır? 3 öncüllü bir soru sorulmuş ve burada seçenekler hiçbiri olabilir. 1, 2, 3, 1, 2, yalnız 1, yalnız 2 şeklinde. Burada 3 tane durumdan kaç farklı seçenek elde edebileceğimizi bulalım. 3 elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi olduğunu bulalım. 2 üzeri 3'ten 8'dir. Yani bu durumları yazalım şöyle. Hiçbiri dediği boş kümedir. A seçeneğinde bu yazılmıştır. Hepsi yani 1, 2 ve 3 bunlar evrensel küme. Bu ise kümenin kendisidir. Bu da B seçeneğinde yazılmıştır. Diğer gelebilecek seçenekleri yazalım. Yalnız 1 vardır. Yalnız 2, yalnız 3. 1 ve 2 vardır. 1 ve 2. Bunlar hepsi birer kümedir. Şöyle yazalım. Hepsi. 1 ve 3 gelebilir. 1 ve 3. 2 ve 3 gelebilir. Bakalım 8 tane oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane oldu. Bu kümenin elemanlarından 2 tanesi zaten yazılmıştır. A seçeneği ve B seçeneği vardır. Geriye kalan 6 tane durumdan 3, 4, 5 ve 6 tane durumdan C, D ve E seçeneklerine kaç farklı şekilde yerleştirileceğini bulalım. Bunun için ise C seçeneğine, yani birinci seçeneğe 6 durumdan biri gelebilir. İkinci seçeneğe kalan 5 taneden bir tane ve üçüncü seçeneğe kalan 4 taneden bir tane gelebilir. Yani bunlar permütasyon gibi düşünelim. Yer değişebilir bunlar. Sıralama gibi düşünelim. Toplamda 120 farklı değer alacaktır. C, D ve E seçeneklerinin en az birinde ikinci öncülün yer alma olasılığı soruluyor. En az birinde yer alma olasılıklarında bu tür durumlarda ikinci öncülün bulunmadığı durumu tüm durumlardan yani 120'den ikinci öncülün bulunmadığı durumları çıkarmamız gerekiyor. İkinci öncülün bulunmadığı kaç durum vardır? Buradan ikinci öncülü çıkaralım. Yani iptal edelim. Bu kümeyi de iptal edelim. İkinci öncül vardır ve bunu da iptal edelim. 6 taneden 3 tanesi iptal oldu ve 3 tane kalmıştır geriye. Bunlar C, D, E seçeneklerine 3 çarpı 2 çarpı 1 eşittir 6 farklı şekilde sıralanır. Şimdi olasılık değerini yazalım. Tüm durumlar 120'dir. Ve ikinci öncülün en az birinde yer alma olasılığı ise 120 sayısından 2'nin hiç bulunmadığı 6 değeri çıkarıyoruz. 120'den 6 çıktı. 114 ve paydamız 120'dir. Gerekli sadeleştirmeler yapıldığında sonuç 19 bölü 20 çıkacaktır. Doğru cevap E'dir.